Merhabalar değerli izleyenler. Sözlük Global kanalına hoş geldiniz. Mimarın İncisi'nin bugünkü konuğu İç Mimar Nida TOKGÖZ. Hoş geldiniz Nida Hanım.
Merhaba, hoş buldum.
Öncelikle sizi biraz tanıyalım.
Tabii ben Nida TOKGÖZ. iki bin dokuzdan beri mimari sektörde ve son beş yıldır da Nana Konsept adı altında faaliyetimizi sürdürmekteyiz.
İç mimarlık nedir?
İç mimarlık teknik bilgi ve birikimi, bakış açısı, öngörüsüyle harmanlanmış, öngörüyle harmanlanmış mekanların görsel ve ergonomik olarak tasarlanmış halidir.
İç mimarlığı neden tercih ettiniz?
İç mimarlık aslında çok klasik bir hikaye. Çocukluğumdan beri istediğim bir şey olarak başladı bende. Dediğim gibi çok küçük yaşlardan itibaren her girdiğim ortamda en çok dikkat ettiğim şey oturduğum koltuk, işte ışıklandırma, zenginleştirilmiş ve görselleştirilmiş mekanlar. Dolayısıyla bu benim her zaman çok dikkatimi çeken detaylar olmuştu ve sonra fark ettim ki ben bir mekandan içeri girdiğimde bunlar benim çıkış noktam oluyordu ve ben aslında burası bana ait olsa ben burayı nasıl değiştiririm, daha keyifli hale getiririm kendimce, kendi bakış açıma göre daha keyifli nasıl veya daha yaşanır hale nasıl getiririm diye düşünürken buldum kendimi ve böylelikle iç mimarlık mesleğini tercih etmemin benim açımdan doğru bir meslek tercihi olacağına karar verdim ve mimarlık okudum.
İç mimarlık seçmek isteyenlere önerileriniz nelerdir?
Aslında en başa dönmem gerekirse bir kere çok iyi analiz etmeleri gerekiyor ve öngörülerinin çok gelişmiş olması gerekiyor. Bakış açılarının çok iyi olması gerekiyor. Çok araştırmaları gerekiyor. Görsel olarak kendilerine örnek aldıkları tasarımcılar seçip o tasarımcıların o tasarımcıları takip etmeleri, birebir takip etmeleri gerekiyor.
Yaptığınız meslekte, iç mimarlıkta en önemli şey nedir?
İç mimarlıkta en önemli şey bir kere mekanını tasarlamak için, tasarlamanız için gelen misafirlerinizi çok iyi analiz etmeniz gerekir her şeyden önce. Ve nelerden hoşlanır, hobileri nelerdir, sevdiği renkler nelerdir, hatta ve hatta yediği yemeğe kadar sorabilirsiniz. Çünkü bir mekanı tasarladığınız zaman bütün bunların toplamına ihtiyacınız olacak ve siz mekanı kişiye özel tasarladığınız için dolayısıyla o kişinin hayat hikayesini bilmek durumundasınız.
Peki müşteriler neden sizi tercih etmeli?
Sadelikten yana tasarımlar isteyen misafirlerimiz için ve daha doğrusu bütünsel tasarım olarak sadeliği tercih eden misafirlerimiz için ve ahşabın ağırlığını, ahşabın tutkusunu yaşayan ve ahşabı ağırlıklı olarak mekanında tercih eden insanların Nana Konsept markasını gözü kapalı tercih etmelerini öneririm.
Peki bir mekanı tasarlarken nelere dikkat edilmeli? Örnekler vermiştiniz ama birkaç örnek daha verebilir misiniz?
Hı hı. Tabii ki. Mesela bir mekandan içeri girdiğiniz zaman zaten o mekan size şunu söylüyor. Aslında bundan önce şunu yapabilirsiniz. Yani ben öyle yapıyorum en azından. Bir mekandan içeri girdiğim zaman önce bir kokusunu, o mekanın kokusunu içime çekiyorum. Sonrasında zaten o mekan size şunu fısıldıyor.
Onu algılayabiliyorsunuz tasarlayan kişi olarak söylemem gerekirse. Sen beni buraya koyacaksın, sen beni buraya koyacaksın diyor. Bir de dediğim gibi hep üzerinde durduğum şey, karşınızdaki insanı çok iyi analiz etmeniz gerekiyor. Nelerden hoşlanıyor, nasıl bir tarz istiyor, nasıl bir tasarım beklentisi içerisinde size gelirken. Çünkü artık eskisi gibi değil birçok şey. Eskiden birkaç yer vardı tasarım yapabilen mağazalar olarak. Oraya gider, alır ve çıkardınız ama artık öyle değil. İnsanlar dosyalarıyla geliyorlar. Çalışmış olarak geliyorlar. Hatta bazen sizden daha çok bilgi sahibi olarak, donelleri toplamış olarak geliyorlar. Dolayısıyla onların sorularına doğru cevap verebilecek bilgi ve birikime sahip olmanız gerekiyor her şeyden önce.
Peki pandemi dönemi işinizi nasıl etkiledi?
Pandemi dönemi aslında bizi etkilediği olumsuzluk kadar tasarıma çok da büyük olumsuzluklar yansımadı diyebilirim.
Peki kendinizi on yıl sonra nerede görüyorsunuz?
Şu an aslında olmak istediğim yerdeyim. Bakış açım ve çizgimle doğru orantılı da olmak istediğim yerdeyim. on sene sonra da, çünkü bunun bir zaman süreci yok. Yani buna ancak kişisel olarak cevap verebilirim. Çünkü tasarım sürekli ilerleyen bir mecra olduğu için on sene sonra da on sene sonraki tasarımla doğru orantılı olarak yine olmak istediğim yerde olacağıma eminim.
Peki örnek aldığınız mimarlar kimlerdir?
Örnek aldığım mimarlar, iç mimarlığın tanımını da yaparken bahsettiğim üzere öngörüsü, bakış açısı ve dolayısıyla teknik bilgi ve birikimiyle orantılı olarak bunların hepsinin toplamında benim aklıma ilk gelen isim Mimar Sinan oluyor. Örnek aldığım ilk isim Mimar Sinan bu anlamda. Sonra her ne kadar ayağı yere basmayan tasarımlara imza atmış olsa da fütüristik e, tarzıyla ve tasarım olarak mimari açıdan değil de sanatın birçok alanında hizmet vermiş ve başarılı işlere imza atmış bir isim olarak, ki bana göre bir tasarım ikonudur, Zaha Hadid'tir. Türklerden de Eren Yorulmazer var. Eren Yorulmazer'in tarzını her ne kadar çok şaşalı bulsam da, çünkü ben genel anlamda sadelikten yanayımdır her zaman. Her ne kadar kendi Eren Yorulmazer'in tasarımlarını çok şaşalı bulsam da keskin hatlı tasarımlarının arkasındaki şaşayı ve o görsel zenginliği seviyorum. Ama bütün bunların toplamında kendime en yakın hissettiğim, daha doğrusu tasarımlarıyla ve bakış açısıyla kendime daha yakın bulduğum ve bütünsel olarak tasarıma bakış açısıyla, daha doğrusu ahşaba olan tutkusuyla, ki en önemlisi bu benim için, Joanna Gans'tir.
Peki tasarım yapılırken dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir?
Tasarım yapılırken dikkat edilmesi gereken, gereken hususlar altmış otuz on kuralı dediğimiz kurala uygun olacak şekilde tasarlamak gerekir. Nedir bu altmış otuz on kuralı? yüzde altmış ana tasarım, yüzde otuz tamamlayıcı detaylar, yüzde on da ön plana çıkmasını istediğiniz ürün ya da parçalar şeklinde yapacağınız bir tasarım doğru bir tasarım olacaktır. Bunu pratik olarak anlatmam gerekirse, örneğin bir mekan düşünün, bir yemek odası hayal edin. Yemek odasında neler vardır? En genel anlamıyla masa ve etrafındaki sandalyelerden başlar tasarım. Bu ana tasarımdır, yani yüzde altmışlık kısmı. Buna ilave olarak duvar kağıdı, perdesi, aksesuarları ve halısı, işte aplikleri, tablolarıyla bu da yüzde otuzluk kısmı olan detay parçalarından oluşur. yüzde on da örneğin siz masanın üzerindeki bir vazonun üstünde yer alan çiçeği ön plana çıkarmak istiyorsunuz. Aslında oradaki çiçeği, yani vazonun üzerindeki çiçeği ön plana çıkartırken ki düşünce şu olmalı. Siz vazonun üzerindeki çiçeğe vurgu yaparken aslında bir anlama masanın ayağına da dikkat çekmiş olmanız gerekiyor ki doğru tasarım şekli budur. Yani bu da özelden genele yapılmış bir tasarımın ta kendisidir.
Mağazacılık sektöründe ürünler sergilenirken mimari açıdan nelere dikkat etmek gerekir?
Mağazacılık sektöründe ürünler sergilenirken dikkat edilmesi gereken evet belli başlı hususlar vardır. Ama onun öncesinde bir marka bir markayı siz neden tercih edersiniz diye sorulmalı. Bir markayı neden tercih ederiz? Çünkü birincisi o markaya güvendiğimiz için, ikincisi de o markanın tasarladığı tasarımlara güvendiğimiz için. Dolayısıyla siz zaten eğer o markayı biliyorsanız ve tasarımlarını da biliyorsanız dolayısıyla o markayı tercih edersiniz ki bu en önemli tercih sebebinizdir. İkinci olarak da mağazanın vitrini çok önemlidir. Vitrin sizin, daha doğrusu vitrin bir mağazanın kimliğini oluşturur. Bunu ben tıpkı şuna benzetiyorum. Bir dergiyi siz önce okuyup sonra satın almazsınız. Dergiyi alma sebebiniz kapağındaki detaylardır. İlginizi bunlar çeker ve bu sebeple siz dergiyi satın alırsınız dolayısıyla. Mağaza vitrini de tam olarak böyledir. Yani sizin vitrininizde her şey, bütün ürünleri sergileme şansınız evet yoktur. Ve burada en vurucu olan, en güvendiğiniz tasarımları sergilersiniz. Ve elbette ki bu tasarımları vitrininizde sergilerken bazı oyunlar yapabilirsiniz. Renk oyunları ve dikkat çekici belli başlı oyunlar yapabilirsiniz. Evet, ama bunları da insanların gözlerini ve dikkatlerini çok fazla yormayacak şekilde yapmanız gerekir. Ve insanlar sizin mağazanızdan içeri girdiği zaman ilk on beş dakika çok önemlidir mağazacılık sektöründe. İlk beş dakika misafirleriniz kendi aklındaki ürünleri aramaya ayırır ilk beş dakikayı. Sonraki on dakikada mağazanızdaki ürünlerin detaylarına dikkat çeker. Ama hal böyle olduğunda siz mağazadaki tasarımlarınızı yerleştirme planını yaparken müşterilerinize, misafirlerinize geçiş alanı bırakmak durumundasınız aynı zamanda. Çünkü insanlar bir yerden bir yere geçerken ayağını çarpmamalı veya bir kazaya sebebiyet olmamalı. Dolayısıyla atıyorum bir üründen birkaç tane renk olmamalı veya işte aynı tarzlı bir masadan birkaç tane koymayabilirsiniz. Ne kadar sade olursa size sizi tercih eden Misafirlerinizin o kadar sizin mağazanızda kalmasına, sizin mağazanızdaki ürünleri detaylı olarak incelemesine sebep verirsiniz. Dolayısıyla aslında çok fazla eşya eşittir çok iyi tasarım demek değildir zaten. Bu kuralla yola çıkarak hem vitrininizi hem de aynı oranda mağazanızı dekore edebilirsiniz. Ve ufak oyunlarla, işte hafif müziklerle veya çok ağır olmayan hoş kokularla bunu da zenginleştirebilirsiniz.
Evet değerli izleyenler, Bir Mimarın İncisi programının daha sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz iç mimar Nida Tokgöz'dü. Çok teşekkür ederiz Nida Hanım. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim. Sohbet ortamı çok sıcak bir ortamdı. Ben de öncelikle size ve ekibinize çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğim bir şey, mimarlık, daha doğrusu iç mimarlık aslında eşittir hayatınızın her alanına yayıldığı için hayat demektir bana göre. Ve e, dolayısıyla siz eğer bir iç mimar olmak istiyorsanız öncelikli olarak hayat görünüzün ve bakış açınızın biraz daha herkesten biraz biraz daha e, farklı olması gerekir. Daha fazla bilgi birikimi ve donanıma sahip olmanız gerekir veya eğer siz tüketici tarafındaysanız da o zaman da size yardımcı olmasını istediğiniz iç mimarlar veya mimar mimari gruplarla bir ve bütün olarak çalıştığınızda ne istediğinizi ve mekanınızda ya da tasarlatacağınız herhangi bir şeyde nelerin ön planda olması gerektiğini, nelere vurgu yapılması gerektiğini çok dikkatli ve atlamadan ifade ettiğiniz zaman karşınıza aslında sizin hayalinizdeki tasarım ortaya çıkacaktır zaten. Programı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.